Var mı?
Spor.
Planlıyoruz. Yani sadece futbol değil, voleybol ve özellikle de amatör spor kulüplerine zaten ağırlık. Onun üstesinden gelmek de çok zor. Allah razı olsun. Yine Tokat'taki sanayicilerimiz, iş adamlarımız bize çok ciddi manada destek verdiler. Yani voleybol Tokat için önemli. Bu sene bir başlangıç yapacağız. Tokat Belediyesi olarak biliyorsunuz sosyal market ve aşevi hizmetlerimiz çerçevesinde Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi ailelerimizin yanında olmayı sürdürüyoruz. Bağışlarımız halen aşevimizde toplanmaya devam ediyor biliyorsunuz. Vatandaşlarımız dilerse vekalet vererek, dilerse de bizzat kurbanlarının kesiminde bulunarak iyilik seferberliğine katkı sağlayabilirler. Büyükbaş kurban hisse bedelimiz 19.000 TL, küçükbaş kurban hisse bedelimiz de 14.000 TL olarak belirlemiş bulunmaktayız. Yine şehrimizin 32 farklı yerinde komisyonumuzun kararıyla kurban kesim yerlerini oluşturduk. Ayrıca Yeniyurt Mahallesi, Barbaros Caddesi bölgesinde de kurban satış yerimizi kurmuş bulunmaktayız. Vatandaşlarımıza temiz ve nezih bir ortamda hem kurbanlarını alabilmeleri hem de kesim yapabilmeleri için tüm ekipler seferber oldu. Tabii bu dönem çok önemli bir dönem, bereketli bir ay. İnşallah bağışlarınız hayırlara vesile olur. Ben buradan hem üretken belediyecilik anlayışıyla Tokat'taki değişimi başlattık. Aynı zamanda Türkiye'ye örnek teşkil etmesi bakımından da hassasiyetle davranıyoruz. Tüm hayırsever hemşehrilerimize yürekten teşekkür ediyor. Bereketli, huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.